Majesteleri. Majesteleri.
Majesteleri.
Hadi şu işi çok uzatmayalım. Açalım bakalım bir. Ha, açalım açalım. Ha, gelin yanıma şimdi. Evet kamera. Hazırız. Yeter. Kameraları kapatalım lütfen. Evet. Şimdiye kadar ne yaptığınızı ve ne yapmayı düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum.
Ölüleri siyasi çıkarlarımız doğrultusunda kullanmak istiyoruz. Ee, yüceliğinize karşı isyanın büyük bir günah olduğunu halk sürekli hatırlasın istiyoruz. Bu yüzden asilerin müthiş bir katliamı gerekiyor.
Katliam! Katliam!
Bu beni kurtaracak ve yüceltecek öyle mi?
Katliamlar hala halkın seve seve katıldığı şenliklerdir. Evet tabii bizim halkımızdan söz ediyorum.
Sayın Yargıç, ben bu kadar çok ölüm cezasına çarptırmayın. Daha çok kürek cezası verin diye size emretmemiş miydim?
Orta kutluya henüz ulaşamadık efendim.
Ah!
Samimi konuşayım, artık bunları düşünmüyoruz bile. Eteğimin dantellerine karışıyor ellerim. Eyleme geçmeliyiz artık.
<laughs> Eylem mi? Siz mi geçeceksiniz eyleme? Ah! Ah! İktidarı elimizden almaya çalışacağınızı mı söylüyorsunuz?
Görevlerimizi yerine getirmemiz gerekmiyor mu?
Görevlermiş. Başlarım görevlerinize şimdi. Aferin.
Belki de bir zamanlar mutlak güce sahip gerçek yetkililer vardı bu makamlarda.
Gerçek yetkililer diyorsunuz. Ha?
Bütün yaşamımız boyunca bu düzmeceyle yetineceğimizi mi sanıyorsunuz? Temsil ettiğiniz kurumlardan siz mi kendinize çıkar sağlayacaksınız, yoksa o kurumlar adına biz mi?
Kuklaların ipleri başkalarının elindedir. Aynalarımın önünde çırılçıplak dans ederken farklı mıydınız?
Ah, ah, ne güzel günlerdi.
Yansımalar evindeydik. Kendi çizdiğimiz hayallerin sınırları içindeydik. Keyfimiz yerindeydi. Peki ya şimdi? Buz gibi bir gerçekliğin ortasına fırlattınız bizi.
Çamurluğumu Giymek, ceketim, bunların hepsi bir zevkti benim için. Bacaklarımın arasında seksi kıvrımlarıyla savaş attım. Şimdi bu pantolon içinde yemek yiyor. Bu pantolon içinde uyuyor. Yaşamımı bu pantolon içinde sürdürüyorum.
Kupkuru adliye koridorlarında geçiyor tüm hayatım. Nerede Kerberos hayvanı? Nerede ölüler diyarı?
Upuzun cübbemin dantellerine karışıyor ellerim. Durmadan taktığım şu başlık başımı ağrıtıyor. Sabahlara kadar bitmek bilmeyen dualar, huşu ve tefekkür içindeyim. Görüyorsunuz ya,
Artık gün ışığında yaşıyoruz.
Düşlerimizi yitirdik.
Sizin
Düzeninize destek olmak için kendi hayallerimizden vazgeçtik. Ee, bunun da bir karşılığı olmalı.
Hatırlatırım, o gece salonlarımdan zamanında dövmeyi bir türlü becerememiştiniz. Üstelik gaza gelip Şantal'ı öldürtme fikri korkunçtu. Hepinizin eline kan bulaştı. Bunun geri dönüşü yok.
Oyunumuzu oynamaktan vazgeçip aşığına kaçan.
Güzeller güzeli Şantal.
Ah ah! Bir serseri kurşunun hedefi oldu. Ama olsun, Azize mertebesine yükseldi.
Ah, yeter! Ben sizin yansımalar evine ne aramaya geldiğinizi biliyordum. Ey Sayın Başbrahma! Siz çabuk ve tartışılmaz bir kutsallık peşindeydiniz. Kapalı perdeler, kaba saba giydiler arasında bir duygu değildi aradığınız. Çünkü Tanrı sevgisinin evimde saklandığını biliyordunuz. <laughs> Siz Sayın Yargıç, güçlü bir adalet kaygısıydı size evime getiren. Aynalardaki yansımanızda içinizdeki o saf adalet duygusunu arıyordunuz. Ve siz Sayın Generalim, bu sefer ağzımdan kaçmadı. Siz askeri zaferler, kahramanca eylemler ve gözü peklik peşindeydiniz. Ve sizinle ilgili bu kadar. Evet, arzularınızı gerçekleştirmek için size eşsiz fırsatlar verdik. Hadi bırakın kendinizi ve rahatlayın. Oo, bir kere daha yapalım. Oo. Her şey vakti geldiğinde gerektiği gibi ayarlanır.
Majesteleri.